E B A canlı derse giremeyen öğrencilerimize canlı dersi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda canlı dersim var mı ona bakacağım. Bazı öğrenciler E B A'da canlı ders göremiyorlar. Onlara yardımcı olmam için bir video göstereceğim. Mesela bir bildirim gelmiş. Bu oluşturdu. Ama etkinliği oluşturmuş. Evet, canlı dersler şunu kapatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Canlı dersler güncelle basıp, basıp size canlı bu ders daha zamanı vardır. Ama geçmiş ders, canlı derslere bakabilirsiniz. Matematik, Türk Dili Edebiyatı, Türk Dili Edebiyatı. Bir de arkadaşlar E B A'da puan toplamak çok önemli. Milli Eğitim Bakanı tarafından e, takip edildiğini e, hatırlatmak isterim. Mesela bir dakika arkadaşlar. Çatı. Bugün eğitim günü beş yüz yirmi iki puan. Evet. Şimdi sayfamıza bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle bir şey paylaşmak istiyorsanız bir şey paylaşmak istiyorsanız sadece şuraya payla ne paylaşmak istiyorsanız basıp mesela insanların yorum yapmaması, yapmamasını istiyorsanız yorumu kapalı yapabilirsiniz. Sonra payla grup seç, mesela motor motor bölümü benim sınıfım bu. Sonra paylaşıp basabilirsiniz. Burada da çalıştığın dersler gösteriyor. Bu da bekleyen çalışmalar. Buraya evet ne, ne bu hafta ne yaptım. Bu da tak, e, takvim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.